Ve işte Feride az daha söylüyordu. Oo, ben seninle takım oldum, başıma belamı aldım ya. Tatlı bela.
Tamam git Ahmet.
Ama arkam sana emanet oluyor bu durumda. Beni iyi kolla, tamam mı? Canım hadi.
Ahmet arıyor.
Aa, at bir tane kırmızı seç. Seni çok seviyorum.
<laughs>
Hadi. Sana bir şey olursa ben hallederim. Zaten bir tane kadın sesi cı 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 kafamda bir onu mu duyacağım?
Pardon.
Şimdi gel. Odaklan. Ne oldu Allah'ını seversen ne oldu ya?
Derken.
Yağmur doksan iki metre kuzey, otuz altı metre batı. Hazır mısın bu görev için? Düşünme. Halledeceğiz. Yürü lütfen gidelim canım.
Ahmet'e bir sürü sıfırlatabilirim o zaman. Tamam bir daha seninle hiçbir şey yapmayacağım.
Şaka şaka gel tamam tamam.
Bence çok eğlenceli bir kızdı.
Ya bir telefonumu vermedim. Al lan.
İstemiyorum.
Al lan. İki tane varmış. Hepsi senin olsun lan. Al. Neden bir erkek olduğunu kanıtladı bay.
Sen benimle konuşmamayı hak ediyorsun.
Sessizlik. Aa, nasıl ne yapacağız ya?
Neyi ne yapacağız?
Benimle konuşma diyor kanka bana. Video çekiyoruz. Gel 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 sarılalım. Gel sarılalım gel gel gel. Yemedi. Yemedi.
İçin değil, manyak mısın elin?
Tamam gel, ben duygusal oldum, sarılalım.
Sarılamayız.
Lan kandıramıyorum ya.
Benim istediğim şey geldi mi?
Ne istedin oğlum sen?
Gel elini saralım gel.
Enayi. Tamam da bunu biz kamera arkasında sararız. Ne oldu?
Ben saracağım. Sen bana yardım et.
Sen şimdi şu parayı al. Şavdi.